<laughs> Mami vardı sanki o.
Yok ya.
Bulayım hemen.
Gerek yok, gerek yok.
Çağrı abi, o zaman sana küçük bir şey atacağım ben.
Hı.
Ve kısa bakmam bile yeterli.
Ne lan o?
Abi çok mükemmel bir oyun. Soner Bey'le senin için yaptık biz.
Bu ne ya?
Oynamıyor bir şey olmaz. Boing, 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 boing.
Oğlum siz hasta mısınız ya? Bu nasıl bir oyun sesi ya kanka? Kanım çekildi ama her seferinde zıplıyor mu?
<laughs> Tring tring.
Ya vallahi hasta işi ya, yemin ediyorum.
Eğleniyor bir de.
Çağrı'nın yüz tepkisini görmek için.
Ben bu sesi duydukça ölesim geliyor ama.
Ben duyamadım o sesi hala.
Yayına bak.
Yayına bakıyorum da duyamadım ki.
Ya abi seni seviyorum, severek de izliyorum, yeni abonenim. Evet ben de attım Don Kegri diye sorduğun GTA PUBG gibisinden ona nazaran yaptım abi. Hep dediğin gibi abi biz de makaramızdayız zaten. Hayat boktan, ülke bok gibi, moralini bozmak için yapmamış. İşte özür dilerim. Kardeşim yok ya. Don't Kegri atanlara bir şey demedim ki. Makara olduğunuzu bildiğim için bir şey demedim zaten. Hepimiz makaramızdayız ya günün sonunda. Ülkü Tuba yüzlük göndermiş. Take my sabır demiş. Allah razı olsun. Siz de arkadaşlar Don't Kegri atanlara yüklenmeyin. Onlar da makarasında yani bir anlamda. Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Biz gelin bir çorbaya çıkalım. Tamam mı? Yayını kapatayım ben. Yarın akşam tekrar yayında görüşürüz. Diyelim bence. Ne diyorsunuz? Trip yok.
Afiyet olsun ortağım.
Ortam gelsin oğlum buraya.
Bu saat.
Sen artık burada evin var ya senin burada.
Boş evde yatacağız mı oğlum sanki? Ev boş amına.
Evi amına koyayım, tuttunuz evi artık bir şey doldursanız evi kanka. Bir yatak bir şey al ya. Gelin oraya taşının ya.
Vallahi konumuz ev tutmaktı. Evi tuttuk kanka artık. Nuri kalsın sen de işte. Ne yapacaksın ama? Tek başına sıkılırsın zaten.
Ya kanka böyle bir şey, böyle mantık var mı kanka? Benim için problem değil de yani bu adam hiç mi sevişmesin amına koyayım kimseyle? <laughs> Hani bu adamın cinsel hayatı olmasın mı istiyorsun amına koydum yerinde? He?
Olsun ortağım, doğru diyorsun. Yarın geleyim de bari eve girelim. İki yatak matak bir şey alalım.
Hayır bunları halledelim ya. Senin olmasın mı? Kardeşim benimle ne alakası var ya? Manyak mısın oğlum ben? Ey yavrum ey. Ben dostluğa ve arkadaşlığa önem veren insanım. Bu yayın berbattı abi. Bir daha makarası bol yayın olsun. Git kardeşim stand-up izle o zaman. Kurgulu kapatamıyorum, kusura bakmayın. Ay çok bunaldım yayından, kapatmam lazım benim. Hadi öpüyorum.
Yasakları delemem ben. Kaybolur izlerin ah ben yüzünü göremezsem. Nefessiz kaldım artık. I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.